Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir açıklama yapacağım. Ee, artık kanalda Minecraft videoları gelemeyecek. Çünkü Minecraft'ta bir sorun oluştu. Dünyalarım yenilendi. Ve bu arada Brawl Stars'a niye girdin derseniz şunu göstermek istiyorum. on dört bin beş yüz kupa oldum. Kupa yolunu bitirdim. Bu sezonki hedefim on altı bin. E, sözüm yani söz vermiştim on altı bin olmaya. Bu sezon olmazsa öbür sezon olacağım. Yarın on beş bin olurum. Ondan sonraki gün on beş bin iki yüz öyle öyle. Son gün on altı bin olursam videosunu çekerim. Neyse, bu açıklama da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.